Sahada pek çok futbolcu çarpı 2 oynadı. Ama sizin favoriniz, maçın yıldızı dediğiniz futbolcu hangisi?
Evet, yani ayırt etmek çok zor. Yani hiçbirini ayırt etmeyeceğim çünkü hepsi çok mücadele etti. Sakat sakat yani Torreira en son kramp girdi çıktı, iki ayağına girdi, tekrar geri döndü. Yani orada Torreira'nın özellikle kramp girerek tekrar iki tane kafa topuna çıkması da çok önemliydi ama bütün oyuncuların bence çok, yani girenler de aynı etkiyi yaptı. Başlayanlar da, yani oyuncularımızı pek ayırt edemeyeceğim orada.
Evet. Son soruyu alalım. Burak Bey, buyurun.
Hocam daha önceki maçlarda özellikle Morata Osimhen ikilisiyle başlamıştınız ama bu maçta daha önceki Rams Park'taki derbide olduğu gibi o Sara, Lemina, Torreira orta sahasıyla başladınız. Buradaki hedefiniz neydi? Teşekkür ederim.
Aslında bir oyun hafızası vardı. Maçtan önce yayıncıya onu söyledim. Aslında Morata çok önemli bizim için. Oyunumuzda da çok önemli oluyor. Ama rakibimizin üçlü savunma oynaması, bizim de önde üçlü karşılamamız rakibimizi. Yani Osimhen, Yunus ve Barış'la karşılayacaktık. O yüzden orada rakibimizin bazen bir orta saha, 2 8 numara gibi oynaması, bazen 2+1 oynaması. Yani iki türlü de Fred, Szymanski ve Amrabat'a baskılara gidebilmek için burada Lemina, Torreira, Gabriel Sara'yı seçtik. O yüzden yani 4-3'e yakın bir şey oynadık aslında. Sara biraz daha öndeydi ama baskılara üçü beraber gitti. Adam paylaşımını beraber yaptılar. Öndeki stoperlere de iki kanat ve bir santraforla gittik. Savunmamızda dörtlüleri adam adama oynadı. Hem merkezden adam adama gittik. Hem bizim beklerimiz kanat beklerine adam adama gitti. O yüzden bu diziliş bize aslında bugün için çok uyuyordu. Bu yüzden tek forvetle oynadım bugün.